Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ta hiç uğraşmadan bir saniyede nasıl ev yapabileceğinizi göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Şimdi öncelikle şu Minecraft P ustası uygulamasını indiriyorsunuz ve ona giriyorsunuz. Şimdi burada görüyorsunuz, burada bir sürü ev var böyle. Hazır yapılmış bir sürü. Hatta şu hepsini görüntüleden daha fazla ev çıkıyor. Yani istediğiniz kadar ev var. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben şimdilik şu evi seçeceğim. Şunu seçeceğim. Şimdi buradan yapıyı yükle diyorsunuz. Daha sonra burada eklenti yükle var. Ona basıyorsunuz. Şurada aşağıda bir kod var bakın. İşte bunu kopyalıyorsunuz en alttaki MetBuild 213, onu kopyalıyorsunuz. Daha sonra Minecraft'a gidiyoruz. Şimdi buradan bir tane dünya oluşturacağız ama oluşturacağımız dünyanın düz olması lazım. Yani hiçbir dağ, ağaç falan olmaması lazım. Düz bir dünya oluşturuyoruz. Zorluk şeyini de çok kolay yapıyoruz. Dünya düz bir dünya. Ve bu aşağıdan devran paketlerinden paketleri bu indirdiğiniz şeye geçiriyorsunuz. Yani şu Minecraft Build, Modern falan onları yapıyorsunuz. Buradan yapabiliyorsunuz onu. Sonra dünyaya giriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi dünyaya giriş yaptık ve burayı görüyorsunuz, dümdüz, hiçbir şey yok. Böyle aşağıda hayvanlar falan var sadece. Dağ falan hiçbir şekilde hiçbir şey yok. Şimdi buradan mesaj bölümüne geliyoruz. Gönderdiğimiz zaman işte böyle sadece bir saniyede çok güzel evler yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hatta bu evlerin içi falan da döşeli, göstereyim. Girişini bulalım. Bakın gördüğünüz gibi evlerin içi de hazır. Ekstra bir eşya falan koymanıza da gerek yok. Şöyle üst kata çıkalım. Bu şekilde. Böyle gördüğünüz gibi.
Her şey hazır. Bir saniyede böyle kolayla bir ev yapabilirsiniz. Evet, bu videoluk size göstereceğim şeyler bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamı için videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.